Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar. Bu haftanın beleşi videomuzun konu bir Gamepass oyunu olacak. Ama hangisi olacak hemen onu göstereyim ben size. Game Pass'e bu Eylül ayı içinde eklenen oyunlardan birisi. Herhalde Eylül ayının ikinci yarısında eklendi bu oyun. Benim de zamanında PlayStation üçte keyifle oynadım. Çok da hoşuma giden, hala etkisinde olduğum bir oyun. Bunun remaster versiyonu da bildiğiniz üzere sekizinci nesil konsollara geldi. sekizinci nesil konsollarda sadece işte PlayStation'da değil, bu oyunu artık Xbox platformunda da oynayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu oyunun remaster sürümü bilgisayara da geldi. İkinci oyun zaten bütün platformlarda var. Bu oyun Switch'te de var arkadaşlar. Her ne kadar biz burada Gamepass üyeliğimiz sayesinde <laughs> ücretsiz, yani Gamepass üyeliğinin ücretini ödüyoruz ama Gamepass üyeliği dışında başka bir ücret de vermiyoruz. Güzel bir oyun. Oyun hakkında birazcık bilgi vereyim. Dağıtımcılığını Bandai Namco yapıyor ama oyun aslında bir level beş oyunu. Bu oyunu her ne kadar level beş yaptı desek de oyunda Hayao Miyazaki Üstad'ın dokunuşları da gözden kaçmıyor. Oyun buram buram Miyazaki kokuyor. Miyazaki, Studio Ghibli bu oyunla ilgili bayağı birlikte çalıştılar Level beşle. Zaten oyunun zamanında benim ilgimi çekmesine sebep olan olayların başında Hayao Miyazaki, Studio Ghibli bunlar geliyor. Oyunun boyutu kırk dört gigabayt ama download miktarı yirmi beş gigabayt arkadaşlar. Ben bunu bilgisayarda oynuyorum. Konsol sürümüyle ilgili boyut hakkında şudur budur şeklinde bilgi verirsem herhalde yanlış yapmış oluruz. <laughs> Doğru bir şey söylemiş olmayız. Evet, oyunumuza geçelim bakalım. Oyunumuz nasıl bir oyun? Ni no Kuni. Ni no Kuni aslında Japonca ayrı dünyalar demek. Bununla ilgili Netflix'te Ni no Kuni'ye atfedilen Ni no Kuni adıyla gösterimde olan animasyon filmler var. Onları da seyretmenizi tavsiye ederim. Yine benzer hikayeler üzerinden gidiyor. Birbirine bağlı iki evren var. Bu evrendeki ruhlar, insanlar birbirine bir şekilde bağlı. Ni no Kuni evreninin diyelim artık. Çünkü animasyonlar, oyunlar, birinci oyun çıktı işte bu oyun. Bunun devamı da var, ikinci oyun da var. Bunlar artık bunun bir evren olduğuna işaret ediyor. Hemen ayarlara girelim bilgisayarda. Ben size göstereyim. Fazla da aslında grafik ayarları yok. <laughs> Benim malum monitör yine bozuldu arkadaşlar. Servise verdik. O yüzden ben diğer ikinci monitörümle oynayacağım. bin seksen p çözünürlükte. Gördüğünüz ayarlar bunlar işte. Fazla da bir ayar yok. Gölge ayarları var. Anisotropic filtering var işte on altı x. Hani fazla da grafik isteyen bir oyun değil işin açıkçası. Ayarlarınıza da burada bakabilirsiniz. Ben controller'la oynuyorum. Hiçbir sıkıntı da çıkartmıyor controller. Bildiğimiz kontrol cihazıyla nasıl kumanda ediyorsak bütün oyunlara, bilgisayar üzerinde de bunu o şekilde kumanda ediyoruz. Oyunun iki farklı zorluğu var. Normali ben tavsiye ederim. Zaten öyle çok da zor bir oyun değil ama bosslar belki de sizi zorlayabilir. Klasik J R R P G'lerde karşımıza çıkan olaylardan biri budur. Bazıları bunu çok seviyor. Ben severim mesela bunu. Bazı oyuncular hiç sevmiyorlar. Grind yapmak zorundasınız. Yani grind etmek ne demek? Siz oyunda işte görevlerin dışında karakterinizin levelini, yeteneklerini geliştirmek için işte yan görevleri yaparsınız. Açık dünyaysa dünyasında dolaşırsınız. Yaratıkları kesersiniz. Siz levelinizi yükseltmeye çalışırsınız. Bu şekilde yaptığınız, bu leveli yükseltmek için yaptığınız işlere grind diyorlar. Grind aslında İngilizce öğütmek kelimesinden geliyor. Yani bu işleri devamlı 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 yapıyor olmak birazcık da oyuncuyu öğüten işler olduğu için grind demişler. Grinding demişler. Bunun da açık dünyasında biraz grind yapmanız gerekiyor. Yan görevler var. Bol sayıda bu görevleri yapabilirsiniz. Aldığınız görevler var. İşte kimi yerde sizden bir objeyi istiyor, bir eşyayı istiyor. Veya işte kişilerle ilgili görevler oluyor. Birinin canı sıkılmış, <laughs> can sıkıntısını geçiriyorsunuz. Birinin işte kalbi kararmış, onu gideceksiniz, çözeceksiniz. Böyle çok hoş görevler. Biraz çocuksu tarafı var da. Şimdi oyunu da hemen oynamadan şunu da söyleyeyim ben. Geçelim buradan, skip edelim bu giriş kısmını. Oyuna da başlayalım, fazla zaman harcamayalım. Şimdi oyunun başında hemen kritik bir olay oluyor. Buraları ben size gösterir miyim, göstermez miyim şu anda bilmiyorum ama göstermeye de pek gönlüm yok. Oynuyorken böyle şeyleri sizin görmenizde büyük fayda var. Bazı görüntüler arasında kesintiler olacaktır. Ben bazı bölümleri de burada çekerken direkt konuşuyor geçiyorum ama siz videoyu izlerken bu sonradan kesilmiş bölümlerden dolayı bir kesintiyle karşılaşırsanız bunun da işte bu kaygıyla yapılmış bir kesinti olduğunu anlayın. Oyunun grafikleri de böyle bildiğin animasyon filmi gibi ya, gerçekten çok harika ya. Şimdi size enteresan bir şey daha söyleyeyim. Bu oyun Ni no Kuni PlayStation üçe gelmeden önce, yapılmadan önce aslında D S için çıkartılmış bir oyundu. Bakın üç D S demiyorum ha, D S. Hani bu P S P'nin eşdeğeri olan Nintendo konsolu var ya, D S. Bu iki bin beşte çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam D S. O D S'ten bahsediyoruz, şu yüz elli beş milyon satan D S'ten. Ni no Kuni aslında D S için yapıldı. Daha sonra tabi oyun geliştirildi. Yeni bölümler, ekstra bölümler eklendi. PlayStation üçe geldi. Bu oynadığımız oyun bir nevi oradaki oyun. Tabi PlayStation üç sürümü kesinlikle D S sürümünden çok daha ileride. Tabi e, şimdi biz PlayStation üçten PlayStation dörde ve bilgisayara remaster edilen oyunu oynuyoruz. Normalde bu oyun PlayStation üç için yapılmıştı. Hani bizim bu gördüğümüz grafikler özünde çözünürlüğü, işte kare hızı arttırılmış olmasına rağmen PlayStation üç grafikleri. Belki de işte biz bunları yedi yüz yirmi p çözünürlükte PlayStation üçte oynuyorduk ama işte artık günümüzde bilgisayarınız ne kadar destekliyorsa o güçte artık Neyse ekran kartınız bin seksen p olur, iki K olur, dört K olur. O şekilde oynuyorsunuz. Zaten oyunun sizi fazla zorlayan bir tarafı da yok. Şu anda belki benim görüntümün altında kalıyor tahmin ediyorum. Sağ üst köşede bir minimap var. Minimap'te zaten size gideceğiniz yeri gösteriyor. Öyle kafanızı fazla karıştıracak işler yok bu oyunda. Ha şu grafiklere falan da ben bayılıyorum ya. Hani bizim kanalda özellikle böyle oyunları ben çok seviyorum, oynayayım istiyorum. Bilmeyen, görmeyen arkadaşlar vardır. İnşallah sayemizde bunları görüyorlardır, oynuyorlardır. En azından oynamayı düşünüyorlardır. Eve geldik. Oliver. Küçük Oliver. Ben ilk oynarken PlayStation üçte bayağı duygulanmıştım. Bayağı oynadım oynadım. Bir boss'ta da bayağı takılmıştım. Sonra bir daha baştan başladım. Çok grind isteyen bir oyun arkadaşlar. Yani yan görevleri falan sakın atlamayın. Hazır Game Pass servisiyle de bu oyun sisteme eklenmiş, ücretsiz oynama şansı yakalamışken sakın bu oyunu es geçmeyin. Muhakkak oynayın. Kahvaltısını hemen yaptı. Oliver bir şeyler çeviriyor. Oliver bir şeyler çeviriyor. Annesi de endişeli gözlerle tabii bakıyor şöyle. Evet, ben tabii bir miktar oynayacağım. Bu bölümlerin bazılarını da keseceğim. Yoksa çok uzun bir video olur yani bir iki saatlik bir video olur. İşin içinden çıkamayız. Bu saatte çocukların aslında dışarıya çıkması pek doğru değil ama yapacak bir şey de yok. Millet de dışarıda olduğuna göre böyle sanki saat sekiz dokuz gibi bir vakit, on akşam. Evet. Motorville'in sakin sokaklarında arkadaşımız Phil'in yanına gidiyoruz. Bu kız da kim ola ki? Bizi takip ediyor. Neye bakıyorsun ha? Lan kızı bile korkuttu ya namussuz ya. Ya şimdi grafikler falan çok tatlı diyoruz ya. Bu Level beş, Studio Ghibli, Hayao Miyazaki. Şimdi karakter modellemelerindeki geometriye de dikkat edin. Yani işte vücudun, başın, ellerin, kolların birbirine orantıları. Anlatabildim mi? Bir dikkatli bakın ya ne kadar tatlı görünüyor. Özellikle bu Japonların anime filmlerinde falan hep bu tarzda grafikler. Kendi tarzı var zaten onların, çok hoş. Bayılıyorum böyle şeylere. Adamlar bu işi yapıyorlar. Zaten Stüdyo Ghibli anime filmleri sevenler biliyordur ya. Bilmeyeni herhalde sopayla da döverler. Anime dünyasını takip edip de Stüdyo Ghibli'den haberi olmayanı. Hayao Miyazaki de bu arada bıraktı bu işleri. Yani emekli oldum dedi artık.
Bilmiyorum. Hayao Miyazaki başka bir işe daha imza atar mı atmaz mı bu saatten sonra? Ben bıraktığını artık bir işe de imza atmayacağını tahmin ediyorum. Şu kısımları da seyredelim. Aa, çok tatlı ya. Gerçekten çok tatlı. Dedim ya, bu oyunun ana teması çocukluğun masumiyeti üzerine kurulmuş. O kadar hoş, o kadar tatlı ki. Şimdi bu konuşan yaratık nereden geldi diyeceksiniz ama arkadaşlar dedim ya, spoilerlarla karşılaşmamanız için bazı kısımları, bölümleri atlayacağım. Bunun da işte nereden karşımıza çıktı, nasıl tanıştığımız artık spoiler'a gireceği için ben videonun o kısmından kesip attım. mister Drippy adını söyleyeyim size. Yeter, hatta burayı da skip edelim biz. Sizin de fazla başınızı ağrıtmayalım. Şimdi spellbook'umuz nerede? Şöminede. Çünkü orada olurmuş. Ya şu kamera açıları falan aniden değişti mi? Resident Evil'larda, Silent Hill'lerde çok başımıza gelirdi. Evet, geldik şöminenin başına. Bakıyoruz. Şimdi spellbook'lar, bu büyü kitabı. Nerede oluyormuş? Hep buralarda oluyormuş. mister Drippy bize söylüyor. Bu Wizard'ın yol arkadaşı. Wizard Companion. Evet, mister Drippy bak buldu. Oliver'ın haberi yok ya. Ulan yıllardır şöminenin içinde Wizard Companion var ama bizim Oliver'ın haberi yok. Şimdi adımızı Wizard Companion'a yazmamız gerekiyor. Biz ne diyelim? Bizim adımız ne olsun? Biz Old Review olduğumuz için abi bizim adımız da ne olacak? Tabii ki Oldie Boy olacak. Oldie Boy, hatta Oldie Boy. Oli Boy. Aslında ben bunu PlayStation'da oynarken Oli Boy diyordum. Hani bizim karakter Oliver ya. Oli Boy. Bize de mister Drippy diyor. Oli Boy diye. Ben de Oli Boy yazmıştım. Şimdi tabii Old Review olduğumuz için Oldie Boy. Evet, biz bu ismi kabul ediyoruz. Kompanyonumuza ismimizi yazdık. Şimdi kendimize bir tane Magic Wand bulacağız. Yani bir tane asa bulacağız. Bakalım asamız nerede? Şimdi asasız büyücü olur mu? Olmaz. Harry Potter izleyenler gayet iyi bilirler. Bottomless Bag. Dipsiz çanta mı? Şimdi burada topladığımız yiyecekler. Bunları biz yanımızda yaratıklar var. Onlara yediriyoruz. Silahlar, armorlar. Bunlar da yaratıklar için. İşte aksesuarlar. Burada bazı yiyecekleri yedirip bu yanınızdaki minyonlar diyelim, yaratıklar, onların özelliklerini geliştiriyorsunuz. Level atlatıyorsunuz. Zaten belirli aşamaları var. O aşamalarda görüntüleri de değişiyor bunların. Buradan önemli eşyalarımızı da Burada. Evet, geldik. Ağaçların olduğu yere. Orada herhalde vardır ya bir tane. Asa olacak kalitede bir çubuk. Harry Potter'da gidip dükkandan alıyorduk. Hatta dükkanın sahibi bize uygun asayı buluyordu. Bize bakıyordu. Sana şu asa gider diyordu. Oliver zavallı işte, oldie boy ne yapacak biz? Ancak böyle sağdan soldan kazacağız. Ekmeğimizi taştan çıkartacağız abi. Bulduk Old City'yi ağacın altında. Kendimize bir geçit açacağımız alan bulmamız gerekiyor. Zaten harita sağ üst köşede size gideceğiniz yeri yıldızla gösteriyor. Çok da zor değil. Bu oyunda sizi zorlayacak şey olsa olsa gereğinden fazla grind yapmanız olabilir. Hani eğer bu türe de yabancıysanız yine zorlanacaksınız biraz. Yani öyle öğrenmesi de fazla bir zor oyun değil. Dediğim gibi çok hoş bir oyun. Çocukluk masumiyeti üzerine kurgulanmış. Burada bizim spell listemize ekleniyor yeni yeni büyüleri. İşte görevleri yaptıkça bize bazı büyüler kitabımıza eklenecek, öğrenmiş olacağız. Üzerine gelip siz basıyorsunuz, direkt bunu yapıyor. Yani analog çubuğuyla aynı şekli falan çizmenize gerek yok arkadaşlar. Yapacağınız büyüyü siz seçiyorsunuz, o büyü oluyor. Olayı bu. Grafikler dedim ya, o kadar tatlı ki ya. Hani şunların oran orantıları hepsi birbirini tamamlıyor. Yani şirinlik noktasında hiç eksiği yok. on numara beş yıldız. Geçidi açtık. Oldie boy. Oldie boy da Oldie boy. Ben oynadığım için Oldie boy. Evet. Ni no Kuni, ayrı dünyalar. Diğer dünyaya geçeceğiz biz. Şimdi insanlar görmüyorlar, hayvanlar farkında ama <laughs> köpek kudurdu. Bakalım bakalım. Ya vallahi şu oyun yani ne zaman çıkmıştı? iki bin on iki veya iki bin on üçte geldi PlayStation üçe. Yani PlayStation üçe de özeldi. Dediğim gibi ilk önce D S'e çıktı. Geliştirilmiş sürümü, yeni bölümler, yeni maceralar eklenen sürümü de PlayStation üçe gelmişti. Ben oyunu dijital olarak aldım. Sonra kutulu olarak aldım. Ön sipariş almıştım hatta dijital olarak. Ya çıktığı gün ya ön sipariş. Çok da farklı bunun download etme yöntemi vardı. İki parça halinde indiriyordu PlayStation üçte. Önce bir yüz iki yüz megabaytlık bir kısmı indiriyordunuz. Onu açıyordunuz. O ayrı bir program işte kalan kısmını indiriyordu. yirmi gigabayt falandı PlayStation üç sürümü. Şimdi tam hatırlamıyorum. Belki on dokuz, belki yirmi gigabayt.
Tabi bu iyileştirilmiş sürüm, remaster sürümü boyut olarak daha fazla. Evet, oyunun dünyası böyle arkadaşlar. Bu dünyada gezebiliyorsunuz. Tabi gidebildiğiniz yerler var, gidemediğiniz yerler var. Zamanla açılacak bölümler var. Kontrolleri falan anlatıyor. Karşımızdaki kasabanın adı da Ding Dong Dell. Yani Ding Dong Dell değil ha. Ding Dong Dell. Dong diye diyeceksiniz. Telaffuzu öyle yani, ben yerel dilde söylüyorum. Çok zamanında burada vakit geçirdiğimiz için. <laughs> Abi çok tatlı ya. Bu kasaba da güzel. Kasaba diyelim, şehir diyelim artık. Şimdi geldik aga. Burada iki tane nöbetçi var. Bu uyuzun teki bak. Görüyor musun? Sallanıyor. Şimdi oyunun en temel mekaniklerinden biri. Yani mekanik derken bu dövüş, oynanış olarak değil de işte oyunun bulmacalarıyla ilgili bir mekanik. Bu çok temel. Çünkü bunu biz çok temel olarak benzer görevlerde kullanacağız. Şimdi işte birinin bir şeyi o eksik olacak. Gideceksin onu öbür dünyadan alacaksın veya bu dünyada bir görevde karşına çıkmış bir kişiden alacaksın. Alacaksın, getireceksin, buna vereceksin falan filan. Geldik Deep Dark Wood'a. Bakalım Deep Dark Wood'da neler var. Forest of Fairy Tales. Burada tabi oyunu kaydederken hem canınız hem de Magic Point'iniz, büyü gücünüz fullenecek. Evet, devam edelim. Harita zaten gördüğünüz gibi fazla sizi üzmez. Fazla karıştırmazsınız. Şimdi işte bir sağa giden yol var, bir sola giden yol var. Ben dedim sağ sünnettir. <laughs> Ama abi mister Drippy bizi bırakmıyor. Sünneti yapalım diye. Farz olan taraf diyor sol. Buradan geleceksin diyor. Şimdi bu yaratıklara oyun familiar demiş. Biz bunları kendi hakimiyetimiz altına alıyoruz. Kendi himayemize diyelim. Bunları işte level atlatacağız, ilerleteceğiz. Bizim adımıza savaşacaklar. Bunun adı, isimlerini ben zaten değiştirmeye pek sıcak bakmıyorum. Abuk sabuk isimler verdikten sonra hangisinin hangisi olduğunu insan şaşırıveriyor. Old Father Oak. Baba Meşe. Bize Healing Touch'ı da verdi. Fireball spell'i de verdi. Hani bizim biliyorsunuz Magic Companion'umuz orada dolacak bu büyülerle. İşte sağlık istediğimizde yapacağız. İstediğimizde fireball yapacağız. Veya işte başka büyüler neyse bunları biz kullanabileceğiz. Şimdi mücadele ilk başladığında işte istersek familiar'ımızı ilk önce saldırıya göndereceğiz veya istersek kendimiz. Biz familiar'ımızı seçiyoruz. Bunlara dediğim gibi biz kullana kullana level atlatacağız. Familiar'ımızı saldık. Ya savunma yap diyorsun ya saldır diyorsun. Özel yetenekleri de var bunların. Onların da bakın yan tarafta bir gokları var. Bir çizgileri. Bu bitene kadar onu kullanabiliyorsunuz. Eğer birden fazla varsa işte biri yoruldu, bunu gönderdin, geriye alacaksın, diğer familiar'ı göndereceksin. O arada bunların gokları da doluyor. Yani stamina çizgileri diyelim. Ondan sonra gelebiliyorlar. Bak sağ alt köşelerinde bir işaret var diyor. Görüyor musun diyor şu işaret. Bunlarda da var diyor. Şimdi bu işaret nedir? Bunların elementleri güneş, ay, yıldız veya gezegen. Bunları siz mücadele esnasında eğer mantıklı bir şekilde kullanırsanız işte elinizdeki spellleri veya elinizdeki familiarları düşmana karşı ya üstünlük kuracaksınız ya da düşman karşısında yanlış bir tercih yaptıysanız zayıf kalacaksınız. İşte bu familiar'ın da özel hareketi işte Cut Loose. Bu da yaptığı zaman Magic Point kullanıyor. Bu da aynı büyüler gibi. Nasıl kullanacağınızı size anlatıyor. Evet. Cut Loose'u yaptırdık. Hemen şak şak kestik attık. Atak diyorsun, saldırıyor bir bir. Yalnız işte onların kendi bir komut verdiğiniz zaman belli bir sırada onu yapmaya devam ediyor. O çizgide olduğunda ne yapıyorsunuz? İşte defend veya işte atak diyorsunuz. Hemen soldaki şu mavi saat gibi dönüyor ya. O dolana kadar sizin verdiğiniz komutu tekrar ediyor, yapıyor. Zaten bak Mighty'nin de azalıyor şeyi, enerjisi. Şunları da alalım bakalım. Savaşımız da bitti. Yani oyun aslında çok da karışık değil ama kendine göre de güzel bir mekanik kurmuşlar. Gayet de tatlı. Çözersiniz biraz oynadıktan sonra, sizi de fazla yormaz bu oyun, üzmez. Eğer ana hikayeye giderseniz yaklaşık yirmi beş saatte falan bitiyor bu oyun ama grind yapacağım, İşte karakterimi de geliştireceğim, familiar'ları geliştireceğim diyorsanız tabi bu süreyi uzatmak elinizde. Hani ideal olarak bu oyunun ben tadını çıkartayım, oynayayım diyen adamın bir kırk saati bu oyuna gömmesi gerekiyor arkadaşlar. kırk saati, yani otuz saati rahat aşarsınız. kırk saati de bulursunuz. Hem konsolda, Xbox konsollarında hem bilgisayarda bu oyunu Game Pass üyeliğiniz sayesinde oynayabiliyorsunuz. Zaten bir ara indirimlerde falan bu oyunun bende PlayStation üç sürümü vardı. Ben onu bir daha oynayayım falan diye düşünüyordum ama bir baktım abi PlayStation'daki indirimlerde bu oyun otuz beş liraya satılıyor. Hani öyle çok bir zamanda olmadı. İlkbaharın böyle sonuydu ya. Mayıs gibi falandı tahmin ediyorum. Haziran ayı da olabilir. O tarihlerde ben bu oyunu otuz beş liraya aldım. Dijital versiyonu zaten kutulu PlayStation üç için var. PlayStation dörde bir daha kutulu almaya gerek yok. PlayStation dörtte zaten bunun bende ikinci oyunu var kutulu olarak. Gerçi daha onda hala oynayamadım. Kafamızda bir şey var, plan var.
O plana sadık ilerlememiz gerekiyor. Gerçi biraz onu da bozduk. Persona beş Royal'i bitirdik. Hatta platin de yaptım. Doymadım ama abi. Şimdi düz Persona beşi oynuyorum. yirmi beş saat falan devirmişim. Gayet de güzel oyun. Ona da güzel bir inceleme gelecek İnşallah. Şimdi her iki oyunu da oynamış olduktan sonra bence tam detaylı böyle içerik olarak herkesi doyuracak bir içerikte karşınıza çıkacağız. Zaten Ekim'in yirmi birinde de Game Pass eklenecek. Bu Ekim ayı içinde Persona beş Royal. Ben zaten o çıkmadan önce bir iki haftaya ben bu incelemeyi yapardım diyordum ama uzayacak birazcık. Çünkü ben Persona beşi de bitirmek istiyorum. Onu da bitirdikten sonra güzel bir inceleme sizlere sunmaya çalışacağız. Ama mekanlar falan ne kadar tatlı, farkında mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel yapmış adamlar ya. Yani aşık olmamak elde değil ya şu mekanlara. Şimdi bu tarafa salacak mı bizi? Bakalım bir. Ya işte ben de de böyle gideyim her yere, gezeyim, göreyim. Bak sandıklar var. Bak bir tane beyaz ekmek. Esmer ekmek de var demek ki. Beyaz ekmek varsa esmer ekmek de var. Şimdi hangisi daha sağlıklı abi? Tam buğday ekmek var mı mesela? Mısır ekmeği var mı? Yok tabii, ben oynadım. Saçmalıyorum biliyorum. Oo, fısıldayan şelaleler. Ama mekan da bayağı tatlı ya. Niye seviyorum ben böyle oyunları? Vallahi anlayamadım. Şimdi burada sağlam bir boss dövüşümüz var. Oyunun da ilk boss'u burada zaten. Evet, ormanın bekçisi gelecek. Ne oldu lan? Bize saldırıyordunuz bundan maşallah. Bu da tam ormanın bekçisi alan. Biz bunun hakkından gelebilir miyiz abi? The Guardian of the Woods. Vallahi birazcık biz buna kendimiz çakacağız abi. Fireball'u çak bakayım. Kaçırırsın tabii. Bu arada bak Mighty'nin de ulan yine kaçırdık ya. Defense'e basacaktık, basamadık. Hemen şuradan Healing Touch. Bu arada dedim demin Mighty'nin Stamina Gauge'u doldu. Geçiyoruz hemen ona. Şurada saldırsın bakalım.
Şimdi bak. Gold Climb. Evet. Miracle Move yapıyormuşuz. Mucize hareket. Evet. Aldık. Mucize hareketimiz Slash Dance. Evet. Abi vallahi doğrarız ya. Salatalık hareketi bu aslında. Salatalık gibi doğrama hareketi. Slash Dance elli altı. Bitti herhalde ya. Evet, aynen bitti. Ormanın muhafızını da indirmiş olduk. Loketimizi çıkartalım. Evet, elimizde. Kalbinden bir parça. Ya şu muhabbetin güzelliğine bak ya. Tabii ki anlamazsın. Şimdi yapacaksın, anlayacaksın. Şimdi farklı farklı şeyler var. İşte yaratıcılık oluyor, heyecan oluyor, işte cesaret oluyor. Biri uyuşuk oluyor, öbürü çok canlı oluyor. Birinden alıyorsun, götürüyorsun, öbürüne veriyorsun. Buranın olayı bu. Bak şuna bak. Bir buna bak, bir öbürüne bak. Şimdi bundan birazcık ona verdik mi ikisi de adam olacak abi bunların. Bu dediğim gibi oyunun hoş bir mekaniği. Şimdi şu kasabayı da bir gezelim. Kasabamız da çok tatlı. Hani bayağı da iyi tasarlamışlar. E, kasabanın içinde de değişik değişik zaten bir sürü yan görevler var. Ya şu animasyonlar falan harika ya. Bunları işte hep e, Stüdyo Ghibli'ye yaptırmışlar. Bizim oyunun grafiklerinde o animasyonlardan pek farkı yok. Ben atlayıp geçiyorum hızlı olması açısından. Evet, aslında daha fazla da uzatmanın anlamı yok. Klasik J R P G ama tabii nasıl? Stüdyo Ghibli'nin dokunduğu bir klasik J R P G. Hayao Miyazaki imzası var. Hani gerçekten çok hoş bir oyun. Dediğim gibi Netflix'te bunun filmleri de var. Onları da izleyebilirsiniz. Anime dizisinde olması lazım ama artık nereden nasıl izlersiniz bilmiyorum. İkinci oyunu da işte sekizinci nesil konsollara geldi. Orada da oynayabilirsiniz. Bilgisayarda da var. Gayet de güzel, hoş oyunlar. Tavsiye ediyorum, bu oyunu muhakkak oynayın. Evet, bu haftalıkta haftanın beleşi videosunun konuğu Ni no Kuni'ydi. Sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere.